Texno Mod kanalından herkese selamlar. Uzun süredir, eksiksiz ödeme aldığım bir siteyi, sizlerle paylaşıyorum. Sitede biraz çalışırsanız güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu bölümde, reklamları izleyerek para kazanabilirsiniz. Bazen bir reklama, otuz satoshi verebiliyor. Reklamları izlemek çok kolay. Sitede, musluk bölümünden, saatte dört coin seçerek, alabilirsiniz. Offerwall bölümünden, sınırsız sayıda görevleri tamamlayıp, sınırsız sayıda satoshi kazanabilirsiniz. Bence mutlaka kayıt olup, siteden para kazanmaya başlayın. Sitenin linkini, açıklamalara bırakacağım.